Ve hurub-ı ridde diye okuyoruz biz bu savaşları. Hazreti Ebu Bekir'in mürtetler ile yapmış olduğu savaş. Dikkat ederseniz sahabe demedi orada. Aa, men kâle LailaheillAllah dehalel cenne. Kim LailaheillAllah derse cennete gidecektir. Veya ya bu kadar insan da mı küfür ameli içerisinde veya bu kadar insan da mı kafir olacak diye böyle bir şey ne yapmadılar, söylemediler. İlk etapta Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'e sadece diyor ama bunlar LailaheillAllah diyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir durumu açıklayınca öyle değil mi? Bütün sahabe bunların riddetinde icma ediyorlar ve bunlarla mürtetler gibi ne yapıyorlar? Mürtetler gibi savaşıyorlar. O zaman daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın daha vefatı yeniyken, daha e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzüntüsü taze iken neydi? İnsanların yüzde neredeyse doksanı sekseni ne olmuşlardı? Dinden irtidat etmişlerdi. Eğer peygamberi görenler dinden irtidat edebiliyorlarsa varın bugünkü insanların halini ne yapın? Siz düşünün. Ve acaba diyorum bu alimler fıkıh kitaplarında bu mürtet babını niye yazmışlardır? Bütün fıkıh kitaplarında mürtet babı vardır. Öyle değil mi? Riddet babı vardır. Riddet nedir? Kişinin İslam'ından sonra küfre girmesidir. Eğer böyle bir şeyin vuku bulması veya böyle bir şeyin meydana gelmesi e, mümkün olmayan bir şey olsaydı alimlerin kitaplarında böyle bablar açması ve bu konuyu uzun uzun zikretmesinin de bir manası olmazdı. Bu da benim dikkat etmek istediğim, dikkat çekmek istediğim son nokta. Rabbim bizi dünyada bu kelimeyi söyleyen, bu kelimeyle amel eden, tağutu inkara tahakkuk ettiren ve Allah'ın razı olacağı şekilde bu kelimeyi yaşayan ve bu kelime için yaşayan ve bu kelimeyi yaşatanlardan kılsın. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.